Hocam bunlar topu görse bomba diye ihbar ederler güzel hocam. Arkadaşlar bu toptur top. Al.
Hayırdır gülüm? Beni sormuşsun.
Helal.
Aşkım beni sormuşsun.
Ya ben kendimi muayene ettim.
Neyin varmış Tahsin amca?
Bende ritim bozukluğu var. Bak nasıl başıma. Oh yeah. Bak bak geçti bak. Gördün mü ritim bozuk.
O öyle bir şey değil Tahsin amca ya. Öf.
Egemen bırak diyorum o topu ya. Dersler düzelene kadar top oynamak yok, bırak.
Derslerim iyi ki benim. Türkçeden 29 aldım dede.
10 üzerinde.
Efendim Mükerrem Hanım kızımızı kendime istiyorum ben.
Ana ne demek oluyor bu?
Ben bilmem, büyüklere soralım. Annen de yani.
Babaanne sizden büyük kime soralım? Kraliçe Elizabeth'e mi soralım?
Alacaksın bir tane gül, çıkacaksın karşısına. Diyeceksin ki gülü dikeniyle seni bikiniyle. Gülü ısıracaksın, kızı öpeceksin. Bu.
Tamam anladım abi. Gülü öpeceğim, kızı ısıracağım.
Lan oğlum yanlış ana. Neyse o da bir yaklaşım, ne diyelim ya.
Kız millet neler anlatıyor? İnsanlar mutlu. Yok ben değilim. Bak bir şey söyleyeceğim sana, aramızda kalsın. Başkalarıyla görüşüyorum. Yani ne yapayım?
Ben ne olabilir ki? Ne olacak ya?
Ne oluyor?
Ya ne oluyor? Hem evlisin hem bana ilişki teklif ediyorsun.
Ne?
Ne ilişkisi? Atakan ne oluyor?
Ne ilişkisi hacı? Ne ilişkisi hacı? Ben teklif etmedim hacı. Sen demedin mi ilişkini hacı?
Ben mi dedim hacı?
Aa, party!
Gel Çağrı, bineceğim sana.
Lan oğlum.
Lan yürü. Sıkma. Bu karnenin hali ne lan?
Hoca bana taktı baba ya.
Bir tane çocuğum al.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sen alın. Turmamı ver lan, hepsini niye alın?
Ne var?
Hepsini niye alın turmamı?
Ah.
Devam. Alsın oğlum topu. Ha? Alamıyor musun? Ne oldu? Ana! 9-0. Ne oldu kardeşim? Kol mu bozuk?
Lan bozuk! Kol bozuk tabii!
Evet. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz bu dayıyı trolleyeceğiz, tamam mı? Şişt. Merhaba. Hi dayı. How can I go to the Taksim?
Ne?
How can I go to the Taksim?
He, Taksim. Well, there is no bus to Taksim here. You should get a bus to Kabataş. Okay. You know funicular?
Evet. Kendinizi üç kelimeyle anlatır mısınız?
Ben Halil Akman.
Annemle ayrıldıktan sonra sadece hafta sonu görüşüyorduk. Onu da hep işin çıkıyor.
Ama ne yapayım oğlum? Ben polisim.
Gör Erdal, gör. İlgilenmezsen çocukla sonuç bu.
Ya Tülay ne yapayım? Ben polisim. Mesleğim bu.
Ama yani karışmayayım karışmayayım dedim de sen de ne deseler ben polisim, ben polisim. Ama unutmuşsun abi, senin bir mesleğin de babalık.
Ya.
Lütfen ya.
Türkiye'de buna taktıkları üçüncülük bandını bana taksalar sünneti mi var bunun derler.
Abi süt müsün?
Süt müsün?
Süt.
Sü.
Tuz olsun mu?
Ben Kaptan Cenk Siperoğlu.
Ben Elizabeth.
Ben Tarık Mengüç.
Paran var mı senin? Yok. Nereden çıktı lan o para? Beni Ayşe bırakacak eve. Tamam. Ayşe'ye söyle çok bizim evin oralarda dolaşmasın. Annen kemiklerini kırar. Tamam. Bir iki sokak arkaya bıraksın seni. Tamam. Hadi oğlum. Baba.
Otobüs, vapur, ev, iş, para, hiçbir şeyin insanlarına yetmediği bu şehir mi unutturdu? Yoksa tüm sorumlusu ben miyim bilmiyorum. Sevmedim seni. Böyle ölüp gidiyor insanlar, kadınlar. Sanki daha çok vaktimiz olacakmış gibi sevmiyorum. Sonsuza kadar birlikte olacakmışız gibi. Oysa diyorum o kahvaltı masasında dursaydı zaman. Şimdi bu kadar aç hissetmezdim. Şimdi bir kızımız olacak. Ve ben nasıl ki uyusun diye prenslerin masallarını anlatacağız, uyansın diye de bizimkileri anlatalım istiyorum. İlk günümüz gibi sevmek istiyorum seni tekrar. Senin ve kızımızın Kadınlar Günü'nü kutlarım. Sevgilin Fikri. 3, 2, 1, oyun!
Geldim aşkım.
Aşkım beni gelinlikle düşün, gelinlikliyim şu an.
Meltem ben de.
Ben de Burcu.
Çok memnun oldum.
Ben daha memnun oldum.
Benim göbek adım Memnun.
Dalga mı geçiyorsunuz lan benimle?
Evet dalga geçiyoruz. Biz sizinle dalga geçiyoruz amirim. Görev başındaki memurla biz dalga geçiyoruz.
Evet dalga geçiyoruz. Deliyiz biz. Fenayız ya, çok fenayız. Alın bizi, alın götürün. Alın götürün ya bizi. Bu korsan değil.